The hunt begins. Let us find our prey.
Buralar.
Aynen. Hatta direkt biri sağda şurada. Biri soldan yanaşıyor mu? Çok güzel.
Soldan yana.
Mike, you spotted. Double time it.
Aynen.
Ya kırıl.
Reloading. Spotted.
Allah Allah. Dalga mı geçiyorum ben ya?
Down to target.
Direkt ortaya oynayalım ya bari. Sağ ışınlandı onlar. Soldaki materyali alalım. Kutuyu da alalım.
Tamam.
Solda iki tane materyal var.
Kırdım birini. Düşürdüm birini.
Tango down.
Nerede düşürdün işaret?
We got company, people.
Bir de yanımda hemen.
Kırdım.
Fox 3, sending payload.
Yedi mi?
102 vurdum birine ya. Kırıldı herhalde.
Ben de birini düşürdüm.
Charging up my shield.
Bir kick bir kalmış olması lazım ayakta.
Octane kaldı bir tek.
Ona hiç vurmadım ben, diğerini kırdım.
Da lifeline.
Down to target.
Kırık lifeline.
Ben bunu aldım.
Benim kanka bir tek lifeline kaldı.
Evet, indirdiğinizi şey yapın abi, lifeline bir tık sıkıntı
Reloading.
Bitirdim.
yaratıyor.
Of. Çok güzel koydum.
Helalsiniz. Sumo param yetiyor mu? Puh. Bana bir 25 kuruş borç verin ya. Hanımefendi.
Olmaz kardeşim.
Yok ki olsa.
Bende de yok. Olsa sana.
Ne kadar ayıp ya. Sağda bu arada alan. Gel ortadan gidelim.
Tamam. Materyal kapmaca.
Işınlanmadılar.
Aynen.
Materyali alıyorum.
I have materials for us.
Yukarıda.
Hostile spotted.
Tamam.
Bayağı arkadan dolanıyorlar. Bizim Umut gel bu tarafa. Bu tarafa gel. Senin arkana doğru dolanıyorlar.
Evet, hemen arkamda ayak sesleri alabiliyorum.
Tango spotted.
Yukarıda biri. Şeyin oradaydı. Octane'le Lifeline oradaydı.
Burada bir dakika.
Wings out.
Kırdım onun altındakini.
Altındakine ben de vurdum epey bu.
Onu düşürdüm zaten.
Kanka bir
Help here.
Kırdım onun altındakini.
altındakine ben de vurdum epey bu.
Onu düşürdüm zaten.
Kanka bir müsaade be. Duymuyor.
Spotted. Double timing it. Taking fire. Reloading.
Köşede bekle, kaldıracağım seni. Lan nereye gittin? Buraya gelsene, buraya gel. Neyse.
Sen o izle, ben kaldırıyorum.
You'll be all right. I got you.
Scanning the area.
Gelmiyorlar daha, tamam, sıkıntı yok. Arkaya kaçtım.
I am taking fire.
Recharging shield. Give my shields a recharge.
Ya bu Lifeline ne yap? Ne vuruyor bu ya?
Şeyin arkası.
Give my shields a recharge.
Dikkat edin bu Lifeline'a.
Lifeline'a vurdum hep. Tamam. Lifeline yerde.
Slash one.
Tam diyecektim, bitti o. Çatışırsan alır seni.
Ya başta sıktın. Hani hızlı ateş etmeye başlayınca top.
Aynen öyle.
But be aware, Stolater could strike us down still.
Anladım.
Ortadan gidelim gene ya bence.
Aha.
So that's what fear smells like.
Bu el ulti basacağım ben.
Ya bak, sporumu bozma kardeşim. Işınlanmadılar gene.
Sola ışınlanma yok ki ondandır.
Şurada gördüm. Sağ. Evet doğru.
Aynen. Üçü de orada.
Under fire.
Ağzına.
Recharging shields.
Biri düştü aşağı. Aşağı indiler.
Tango spotted.
Benim peşimedir. Aynen.
Aynen. Şurada gördüm.
Got a live one out there.
Arkamda gelirsen seni alırız burada. Geliyor arkamdan. Oğuz.
Vurdum bir tane HS. Şuradaydı.
Hostile over there.
Oğuz geldi diyorum kanka. Burada.
Looky here, got a bandit.
Onu görmedim. Diğerini hareket ettiremedim.
Ben arkandan buraya çekmeye çalışıyorum da ondan diyorum.
Makes things interesting.
Materials, check. Charging up my shields.
Şuradan silah almasınlar ya.
Focused. Giving him the chimney. Wings up.
Arkası.
Silah oynayana attım. 7.
Charging up my shield.
Lifeline'dı. Yukarı çıktı, sola dolanıyor biri Umut.
Bogey in my crosshair.
Spotted. Double timing it. Giving my shields a recharge.
Arkada biri. Uzakta.
Wings out.
Kırdım bir.
Kırdığına var ya, çok sağlam vurdum. Kırık o.
Düştü. Düştü.
Kırık o.
Düştü.
Kırık o.
Düşen öldü.
Reloading.
Diğerlerine de. Diğerlerine de.
Zırh basıyorum şu an.
Tamam. Zırh basıyor.
Charging up my shields.
Diğerlerine de geçirdim.
İkisi de burada, bu tarafta.
Gördüm.
Sağda ses mi var ya?
Aynen. Çok güzeldi.
O da mı orada?
Burada burada.
Mayday, I'm grounded.
Şunun arkası.
Şu tarafta arkasında.
Zırh basıyor.
O da mı orada?
Burada burada.
Help here.
Şunun arkası.
Şu tarafta arkasında.
On my marker.
Zırh basıyor.
Yumruk atsan da ölür.
Hiç canı yok bunun ya. Hiç canı yok. Helalsin.
O zaman bir...
Ona ne koydum gördün mü öyle? Ha?
He, gördüm gördüm.
<laughs> Ya.
Kardeşim vurmasana ya. Bak sporumu bozmayın kardeşim.
Vurma adama, spor yapıyor.
We have a winner. But this is just the beginning.
Bu mükemmeldi ya.
De şurada.
Öldü lan 3 HS am var ya.
Materyali alsana.
Arkadaşını kaldırdılar lan geri.
Düştü mü biri?
Düşürdüm ben 3 HS attım birine ardarda.
Şunun arkasında biri tam ya. Zırh bastı.
Biri sağa Biri sağa geçti bak.
Yükseldi. Şunun arkasında yükseldi.
Yine düş.